Defne.
Amca, amca bunu.
Ver onları, sağlığa zararlı o şeyler bak.
İçi.
Defne. Bak onlar sağlığa zararlı.
Bak alacağım hiç. Olacak. İstediğim şeyi alabilirim.
Ya yararlı bir şey alalım böyle böyle seni besleyecek bir şey alalım. O şeker şeker dişlerini çürütmez mi? Gel buraya hadi. Tamam koşma Defne.
Amca yüzünü alabilir miyim?
Ne?
Alabilir miyim?
Ne alabilir misin?
Amca,
Hmm.
burada elçelik kipak var ya. Elçelik kipak. Küçük alalım mı?
Okula mı gidiyorsun da sen el salı kitap arıyorsun?
Küçük.
Gel hadi gidiyoruz gel.
Küçük alalım mı?
Aldığım gözlüğü kırdın. Yine mi alalım?
Alalım alalım. Bunları alayım mı?
Ya ne yapacaksın alıp onu yiyeceğim mi?
Yiyeceğim.
Tamam hadi yürü, bir şey almıyoruz yeter.
Telefon. Aa.
Kızım aldın ya ondan.
Aa amca. Açıla bu ağlarsa.
Tamam.
İçerse.
Tamam hadi yürü.
Ağlar ağlar.
Hadi gidelim hadi.
Aa, evet gideceğiz.
Oradan gidilmiyor ama.
Gidiyor ya.
Defne oradan bak şşt, oradan geçilmiyor çocuk gel. Defne gel buraya. Gel bu diğer yerden geçeceğiz yoldan.
Bir de doldurma alabilir miyim?
Hayır alamazsın.
Amca ya senin küçüğüm de.
Ya Defne bak her şeyi alamayız kızım.
Bitti. Alalım alalım.
Bir sürü malzeme aldın bak, aldığın malzemeler ne olacak?
Bak açar mısın? Açar mısın be? Aç.
Hayır.
Amca aç ya.
Hayır.
Ya sana kurtulacağım.
Bana küsmene gerek yok ki, çok şey aldın ama.
Ha, ama bunu da alayım. Sonra marketin alacağım.
<laughs>
Sonra diyecek tamam mı? Aç bak.
Hayır bak başka zaman onlarda gel bak bitmiş bizim yiyeceğimiz dondurma bitmiş.
Yok alalım alalım.
Defne ben gidiyorum, onların parasını ödemeyeceğim aldığım dondurmaların.
Amca, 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 amca.
Gel.
Amca den alalım.
Hayır.
Yetim mi çekiyor
Hayır bir şey.
<laughs>
<laughs> Gel hadi gel.
Ne yapıyorsun? Bana dokuracaksın.
Hadi yürü.
Bana dokunacağım.
Yürü yürü hadi.
Şampuanımız bitti.
Sen burada ne yapacaksın Allah aşkına gel hadi ya.
Şampuan alacaktım.
Şampuanla senin. Hadi yürü.
Çakıcı alayım mı bir tane?
Hadi yürü hadi. Koy şuraya.
Çakıcı alayım mı? Çakıcı.
Evet koyalım şuraya.